Arkadaşlar merhaba. Hungaroloji bölümüyle karşınızdayım. Bölümü her yönüyle anlatmaya çalıştık. Bakalım işinize yarar inşallah. Arkadaşlar, bölümün eğitim süresi 4 yıl. Bölüm bir lisans bölümü. Bu bölüm için girmeniz gereken sınavlar TYT ve YDT sınavları. Bölümün puan türü dil, baraj puanı ise 180. Dil puanınızın oluşmasında TYT'nin %40, YDT'nin %60 etkisi var. TYT'de Türkçe, matematik, sosyal, fen testleri var. Bu testlerden ne kadarını çözebilirseniz o kadar iyi. YDT'de ise İngilizce, Almanca, Fransızca, Rusça, Arapça testleri var. Bu 5 testten istediğiniz birini önceden seçerek sınavda o testten sorumlu olabiliyorsunuz. Eğer sözel, sayısal veya eşit ağırlık bölümlerini tercih etmek isterseniz AYT'ye ayrıca başvurmanız gerekiyor. Bölüm mezunlarının iş alanlarına bakalım arkadaşlar. Bölümü bitirenler araştırma merkezleri, basın yayın kuruluşları, Dışişleri Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, turizm firmaları, uluslararası ticari işletmelerde görev alabiliyor. Peki mezunlar ne iş yapar? Görevleri nelerdir? Macar dili ile ilgili teorik ve uygulamalı dil bilim çalışmalarını desteklemek, Macar dilini ve edebiyatını öğretmek, Macar edebiyat eserlerini tarihsel ve kültürel bağlamda değerlendirmek, Macar toplumu ve kültürünü incelemek, Macarca ve Türkçe arasında karşılaştırmalı dil bilimsel araştırmalar yapmak, Macarca ve Türkçenin toplumsal ve kültürel özelliklerinin dile yansımasını incelemek diyebiliriz. Arkadaşlar, bölüme kontenjan ayrılmıyor merkezi KPSS alımlarında. Son 5 yılda gerçekleştirilen atamalara baktık. Ne yazık ki hiçbirinde tek kontenjan verilmemiş. Bazı kamu kurum veya kuruluşları açıktan alımla personel aldıysa onu da ne yazık ki biz bilgilendiremiyoruz sizi. Tüm ilgili kurumların özel ilanlarını takip etmeniz gerekiyor. Arkadaşlar, bir kamu kurumuna atanırsanız alacağınız maaş 5000 lira civarında olacaktır. Özel sektörde çok çalışma alanınız yok. Olduğu zaman da ne yazık ki maaşınız kamudaki kadar yüksek olmuyor. Bölümle ilgili açıklamalar, güncellemeler videomuzun açıklama bölümünde yer alacaktır. Lütfen şüphe duyduğunuz bir bilgi varsa, değiştiğini düşündüğünüz açıklama bölümünü inceleyin. Ayrıca Hungaroloji bölümünü ayrıntılı olarak ele aldık web sitemizde. Dilerseniz Google'a Hungaroloji bölümü elizan.net yazarak bu ayrıntılı tanıtım yazısına ulaşabilirsiniz. Videoda anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.